Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte orijinal Fenerbahçe kartı ve Pokemon kartı açıyoruz. İlk önce Fenerbahçe'den başlayacağım. Ben Fenerbahçeliyim bu arada. Siz hangi takımlısınız, yorumlara yazarsanız sevinirim. Başlayalım. Oosterwolde'nin de çıktı imzalı. Fred. Mertcan Levent. Engin Can. Edson Alvarez. Mert Müldür çıkıyor. Cenk Tosun. İrfan Can Eğribayat. Marco Asensio. Son kart. Archie Brown çıkıyor. Buradan çıkanlardan sadece Oosterwolde galiba iyiydi. Şimdi iki bin yirmi beşin orijinal Pokemon kartlarında. Evet, şimdi üç, iki, bir. Nesclank çıkıyor. Ondan sonra bir Bellibolt çık Bellibolt X çıkıyor Lonos'un. Ve Virizion çıkıyor arkadaşlar. Buradan bir X kart daha çıkıyor ve Zoroark X çıkıyor. Nevron çıkıyor arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve Forest çıkıyor. Bu arada like atıp abone olmazsanız da yani sorun yok. Beni sevindirmek için abone olabilirsiniz. Bu arada Yozum'un yani Shadowfun'un kanalındaki kart açılım videolarımızı izlemeyi unutmayın. Buradan bir Lokix çıkıyor. Magmortar çıktı. Buradan bir X kart. Buradan Super X çıktı. Bir Butterfree X mi? Yok, Butterfree. Artillery çıkıyor. Bir Lycanroc. Ve buradan Alolan Marowak çıkıyor. Buradan bir Lilligant çıkıyor. Bir Greedent çıktı. Yani çok az bir kart kaldı. Bir Cinccino çıktı. Bir Mamoswine X çıktı. Çok az kart kaldı ve burada galiba otuz kart var. Bir Weezing çıktı arkadaşlar.
Bir Plus Vine çıktı. Arkadaşlar bir tane Swinub çıkarsa tamamlıyoruz. Evrimi ve Regirock çıktı. Son kartta artık. Ludicolo çıkıyor. Toedscruel. Şu an bir evrim tamamladık arkadaşlar. Toedscruel'um vardı zaten. Bir Sandaconda çıkıyor. Hops'un Sandaconda'sı. Bir Reshiram X çıktı. Çok az kart kaldı. Bir Darmanitan N S'nin. Bir Corviknight çıkıyor. Tabii ki bu da Hops'un. Galarian Stunfisk Fisk çıkıyor. Ve son üç kart. Bir Volcanion X çıktı. Ve bir Komala çıkıyor. Son kart çok güzel olmalı. Bu arada bu kartı yüz yirmi liraya aldım. Evet. Bir X kart. Ve Ogerpon X çıktı arkadaşlar. <clears throat> Bu arada orijinal Pokemon kartı olarak şunu aldım ben. Bu kutuyu Toy Shop'ta bulabilirsiniz Acity'deki. Acity'deki Fenerium'dan da bu kutuyu bulabilirsiniz. Evet. Şöyle kartları göstereyim. Böyle. En son aldığımız, Yavuz açtığım Scarlet Violet serisinden devam ettim. Bunlar çıktı. İnşallah videoyu beğenirsiniz ya da abone olursunuz. Yavuz'un kanalına da abone olursanız sevinirim yani. Shadow fanı. <clears throat> on beş tatiliniz iyi gidiyordur inşallah. Görüşmek üzere. Bay bay.